Yeryüzünde iyiliği egemen kılma adına gönül köprüleri kuran Türkiye Diyanet Vakfı son günlerde kuraklık nedeniyle gündemli olan suyun öneminin anlatıldığı bir belgesel hazırladı. Tanıtım toplantısına video konferansla katılan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, İslam suyu ölçülü kullanmayı ve israf etmemeyi emrediyor diyerek su israfından kaçınılması çağrısında bulundu.
Dünyamızın yaşam kaynağı su tehlike altında.
Su, kimi için bir musluk kadar yakın, kimi içinse nice zahmetlerin zorluğun ötesinde elde edilebilen bir nimet. Türkiye Diyanet Vakfı, insan yaşamında hayati önem taşıyan su için bir belgesel hazırladı.
Çok özel bir belgeseli sizlerle ve kamuoyuyla paylaşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfımızın yapmış olduğu bu çalışmalar gerçekten bütün milletimizi mutlu etmekte.
Yargaliga, Suya Giden Yol belgeselinin tanıtım toplantısında su kaynaklarının tehlike altında olduğuna vurgu yapan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, israfa dikkat çekti.
Canlı olan her varlığın ham maddesi ve yaşam kaynağımız olan su maalesef ülkemizde ve dünyada tehlike altındadır. Büyüyen şehirler ve artan dünya nüfusuyla beraber suya olan ihtiyaç da artmaktadır. Yüce dinimiz İslam, suyu ölçülü kullanmayı ve israf etmemeyi emrediyor. Nitekim Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabinin abdest alırken fazla su kullandığını görünce bu ne israf diyerek onu ikaz etmiştir.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın 2014'te hayata geçirdiği Bir Damla Hayat Su Kuyusu ve Vakıf Çeşmesi projesini de hatırlatan Başkan Erbaş, 6 milyondan fazla kişinin içme suyuna erişmesine katkı sağlandığını belirtti.
Suyu bol bir nehrin kıyısında abdest alıyor olsan dahi suyu israf etmeyeceksin diye ne kadar hassas davranmamız gerektiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vurgulamıştır. Bu zamana kadar 32 ülkede açmış olduğu 435 su kuyusu ve vakıf çeşmesiyle 6 milyondan fazla kişinin temiz içme suyuna erişmesini sağlamıştır.